Soracaksın değil mi? Çok fazla soru oldu. <laughs> Ben Berfi, Şehir ve Bölge Planlama dördüncü sınıf öğrencisiyim. Görünürde dördüncü sınıf öğrencisiyim, yani kağıt üstünde. Buraya nasıl geldim? Ben zaten tercih dönemindeyken kafam çok karışık değildi. Belli hedeflerim vardı. Ve zaten mezuna kalmıştım ben. Mezundan tekrar hazırlandım. Şehir ve bölge planlama açıkçası aklımda yoktu. Genetik mühendisliği istiyordum. Moleküler biyoloji ve genetik mühendisliği istiyordum. Aynı zamanda boşta kalmayı da istemiyordum. Sonuçta Türkiye şartlarına göre tek bir bölüme odaklanırsan aç kalırsın. Böyle olunca odaklanmam gereken şeyi biraz geniş tuttum. Yani hem moleküler biyoloji, genetik isterken bir yandan da neye ilgim var onu ölçmeye çalıştım. Sağlık bölümleri hiç benlik bölümler değildi. Bu yüzden biraz daha mühendislik bölümlerine yoğunlaştım. Mühendislik derken de benim bir tanıdığım vardı, şehir ve bölge planlama okuyan bir tanıdığım. Kendisi bölümden biraz bahsetmişti, neler yaptıklarından bahsetmişti. Mimarlık biraz ilgimi çekiyordu ama tam beni tanımlamıyor gibiydi. Çünkü ben biraz e, geniş açılı bakmayı seven bir insanım. Aynı zamanda araştırmalar yapmayı, e, farklı konulara değinmeyi, genel kültürü seven bir insanım. Çok bana hitap etmiyordu. Böylelikle ben de tercih döneminde şehir ve bölge planlamayı da yazdım. Açıkçası moleküler biyoloji, genetik gelebilecekti. Puan olarak kötü bir puanım yoktu ama ben üniversitenin taban puanını bilmediğim için gelmez <laughs> diyerekten en başlara yazdım. En başlara yazdığım için de direkt olarak bu bölüm geldi. Ciddi anlamda çok memnunum. Beni her anlamda tatmin ediyor. Araştırma, geliştirme konularında olsun. Hem sayısal alanları var, hem sözel alanları var. Genel kültürüm inanılmaz derya deniz oldu. Her konu hakkında fikrin olması gereken bir bölüm olduğu için şu güne çok fazla birikimle geldim ve bu beni çok çok mutlu ediyor. Bölüm ilk açıldığı için hoca sayısı azdı, öğrenci sayısı da azdı. elli kişi olarak gelmiştik okula. elli kişiye belirli bir hoca kapasitesi var elbette ki. Ve iki tane stüdyomuz vardı bizim. Bir tanesinde temel tasarım, grafik sunum ve anlatım teknikleri gibi teknik çizim derslerinin olduğu stüdyomuzdu. Diğeri de büyük, kocaman, karanlık stüdyo diye adlandırdığımız stüdyomuzdu. Orada da stüdyoları yapıyorduk. Planlama stüdyosu derslerini orada gerçekleştiriyorduk. Okul eskiden, yani ben geldiğim zaman açılalı zaten altı yıl olmuştu. Mesela ben gelirken yolda kayboldum, okulu bulamadım. İnsanlara Bursa Teknik Üniversitesi dediğimde Uludağ Üniversitesi'ne yönlendiriyorlar falan böyle. Ama şu an geldiğimiz noktada okul artık bilinir.
Durağı bile var. Bu beni çok duygulandırıyor açıkçası. Gayet güzel şu an geldiği duruma bakarsak. Hoca kapasitesi arttı, stüdyolar arttı. Öğrencilerin teknik anlamda gelişme imkanı da çok fazla oldu. Örneğin bizim çoğu teknik derse mimar hocalar girerken işte farklı bölümlerden hocalar da giriyordu. Şu an kadro geniş olduğu için öğrencilerin gidebileceği, danışabileceği çokça hoca var. Bizim zamanımızda bir tane araştırma görevlisi vardı mesela. Her şeyle o ilgileniyordu. Üst sınıftan da kimse yok, kimseye soramıyorsunuz. Böyle bir karmaşanın içerisindesiniz falan. Kimse bir şey söylemiyor. Ama güzel tarafı şuydu, hocalarımız bizimle arkadaş gibiydi. Üst sınıftan birine danışıyormuş gibi herhangi bir hocamıza gidip proje hakkında detay bilgi isteyebiliyorduk. Sağ olsunlar, odalarında eskiz atıp bize çok çizim yapmışlıkları var. Şu an bunu yapmıyorlar mesela, bizler olduğumuz için, üst sınıflar olduğu için bunu yapmıyorlar. Ama bizim zamanımızda bu eksikliği böyle gidermeye çalışıyorlardı. Şimdi şöyle söyleyeyim. İşin goygoyu e, Instagram sayfalarında falan ne bileyim orada burada yazıyorlar. Hep şey derim, aman gelmeyin, hayatı seven gelmesin. Bu tabii ki işin şakası. Biraz ruh isteyen bir bölüm. Meslek olarak söylemiyorum, bölüm olarak da böyle. Bir şeyleri ortaya koyman gerekiyor ve fedakarlık yapmış olman gerekiyor. Yani ben üniversite sınavına hazırlanırken hep şey derlerdi. Üniversiteye gidince rahatlayacaksın, gezeceksin, eğleneceksin, her şeyi yapacaksın. Öyle bir dünya yok. Yani şehir ve bölge planlamada ruhunu ortaya koyacaksın. Jürilerimiz olsun, dersler olsun, teorik derslerin sınavları olsun, bunlar ciddi anlamda zorlayıcı şeyler. Ciddi bir fedakarlık istiyor. Uykudan fedakarlık istiyor, maddi olarak istiyor, manevi olarak istiyor. Bu yüzden hani gerçekten istiyorsan, gerçekten bunu yapabileceğine inanıyorsan, araştırmayı seviyorsan, konu edinmeyi seviyorsan, farklı bakış açıları görmek istiyorsan, bunun için elbette ki güzel. Gelebilirler, sevebilirler. Çizim yeteneğinin olması gerekmiyor. Benim çizim yeteneğim yok ama teknik e, çizim yeteneğini zaten kavruyoruz burada. Burada verilen derslere göre bunu öğreniyoruz ve kendimize en uygun şekilde, hani e, örneğin benim eskizlerim hiçbir şeye benzemezdi. Bir binayı, bir evi böyle perspektif, harika çizimler falan yapamazdım. Ama onun yanında zaten bizim eskizlerimiz çok kavramsal boyut oluyor. Baloncuk çizebiliyorsanız bence gelebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Hiçbir problem yok bu konuda. Ama onun yanında mesela bilgisayara ekstra bir ilgi varsa bu çok büyük bir artı oluyor. Çünkü ilerleyen yıllarda bilgisayar üzerinden biz programlar üzerinden çalışmaya devam ediyoruz. Bunun artısı tabii ki göz ardı edilemez. Onun yanında gezme merakı, Keşfetme merakı olan insanlar her zaman bir adım önde oluyor. Çünkü bir şeyi ne kadar zevkli yaparsanız o kadar da başarılı oluyorsunuz.
Uyumaya dair.
Gezmekten kastım tabii ki arazi gezileri. <laughs> Tabii ki arazi.
Hiç anın var mı arazi gezisiyle ilgili?
Of, çok fazla var. <laughs> Şöyle, çok güzel. Yani ben mesela ilk e, stüdyo dersine girdiğimde annemlerle falan telefonda konuşuyorum böyle. E, heyecanlıyım üniversitenin ilk zamanları. Araziye çıktık, geziyoruz, Bursa'yı geziyoruz. Aa, burası da şöyleymiş, burası da böyleymiş falan diye böyle bir heyecan. Üniversitede hocalar diğer bölümlerde çok fazla öğrencilerle bir araya bile gelmezler. Odasında oturur hoca. Bir şey lazım olduğunda gidersin, hocaya danışırsın. Onun dışında hani e, hocayla çok görüşme şansın olmaz. Ama biz hocalarla hep beraber toplandık. Bayağı sınıfça geziyoruz. Bursa çarşısını falan geziyoruz. Bu çok havalıydı ve çok güzeldi. Ama sonraki arazi gezilerinde analiz yapılacak şekilde bizim veri toplamamız, anket yapmamız gereken arazilerde çok zorlandık. Yeri geldi köpek kovaladı, <laughs> yeri geldi yağmurda kaldık, soğuktu, kar, kış, yani her şey yaşandı. Hiç bilmediğiniz bir yerde, mesela biz İznik'te çalışmıştık. Hiç bilmediğiniz bir yerde birinin kentinde geziye çıkıyorsunuz ve insanları durdurup anket yapıyorsunuz. What? <laughs> Hani çok mantıklı değil.
Kadın bizi kovalamıştı. Sen bizim evimize niye bakıyorsun? Niye yazıyorsun?
Çok normal. Biz çok karşılaştık öyle. Belediyeden misiniz? Yıkacak mısınız evi? Ne yapmaya geldiniz? Kaç katlı olduğundan size ne? Hep böyle tepkiler mutlaka alıyoruz yani. Ama dediğim gibi çok da zevkli oluyor elbette ki. Özellikle grup arkadaşınızı seviyorsanız mükemmel eğlenceli geçiyor. Bu çok kritik. Ben her zaman şunu savunurum. Bilinen yanlışlardan bir tanesi ev arkadaşın en yakın arkadaşın olmalı. İkincisi grup arkadaşın en yakın arkadaşın olmalı. İkisi de çok yanlış. Şimdi şöyle bakmak gerekiyor. Amaç aynı, hedef aynı, istenen şey aynı. Sonuçta herkes yüksek bir puanla geçmek istiyor. Sonuçta herkes az yorularak bir şeyleri en mükemmel şekilde yapmaya çalışıyor. Kendinizle aynı amacı sürdürebilecek, aynı yeterlilikteki insanla birlikte grup olmanızda bir sakınca yok. Bakın böyle sınıfta vardır çalışan, eden, insanlarla uyumlu, geçinebilen insanlar. Gidin hemen onlarla grup arkadaşı olun. altı yıldır hep grup arkadaşlarım değişirdi. En yakın arkadaşımla bir kez sadece grup olduk. Sonrasında grup olmama kararı aldık birlikte. Çünkü en yakın arkadaşınıza toleransınız çok yüksek oluyor. Bu toleransın yüksek olması da bir yerden sonra olumsuz etkiliyor. Çünkü Uykusu olduğunda kıyamıyorsunuz. İstemediğinde kıyamıyorsunuz. Bir yerden sonra goy goya dönüyor vesaire vesaire. Bu şekilde uzar gider. Bu tarz şeylerin olmaması lazım. Benim yorumum bu şekilde. Yani elbette ki farklı düşünen kişiler vardır. Daha farklı ilerleyen insanlar da vardır ama ben altı yıldır hep çok farklı insanlarla grup oldum. Yeri geldi çok kötü grup ilişkilerim oldu ve e, bu yüzden sınıfta kaldığım zaman bile oldu. Yeri geldi çok çok iyi ilişkilerim oldu. Bir tanesi dışında geneli başarılıydı. Beni ağlatmak mı istiyorsun? <laughs> Yani şu an şurada ağlayayım mı ben? Bunu mu istiyorsun benden? Şunu yapsaydım kalmazdım dediğim açıkçası bir şey yok. Zaten iki yıl uzattım. Bunun iki yıl olma sebebini şöyle açıklayayım. Ortalaman ikinin altında kalırsa üstten ders alamıyorsun zaten. Ki proje zaten bağlı ders olduğu için üstten ben onu alamadım. Haliyle proje alamayıp kalmış oldum. Bir yılım bu şekilde harcandı. İkinci yılımda ise projeyi aldım, projeden kaldım. Projeden kalmak, ortalamadan kalmaktan daha fazla koydu bana. Bunun sebebi de gerçekten çalıştığım bir projeydi. Dediğim gibi grup arkadaşı çok önemli. Ne kadar çabalarsanız çabalayın, ne kadar uğraşırsanız uğraşın, bir kişinin yapabileceğiyle iki kişinin yapabileceği şey her zaman farklı olur. Veya üç kişi, dört kişi, ne bileyim grubun yapabileceği şey her zaman farklı olur. Bu yüzden benim çabam yetersiz kaldı bir yerde. Haliyle de kaldım. Ama şunu söylüyorum, iyi ki kalmışım. İyi ki iki yılı ben güzelce uzatmışım. Geçen dönemki projemden çok çok memnundum. Şu an bulunduğum konumdan çok çok memnunum. Çok daha fazla şey öğrendiğimi düşünüyorum. Çok daha fazla şey kendime kattığımı düşünüyorum. Bir kere korkusuz olmayı öğrendim. Bir kere neye dikkat etmem gerektiğini öğrendim. Mesleğin bizden istediği şeyi öğrendim. İkinci kalışım bana çok şey kattı. Dağlar, denizler kadar şey kattı bana. Şu an kendimi hani bir meslektaşımla eşdeğer görüyorum açıkçası. Burada okuyor olmam hiçbir şeyi değiştirmiyor bence. Eskiden hep şey yapardım. Sorgulardım kötü geçtiği jürilerimi falan. Bunu düzeltmeye odaklanmazdım. Ya çok kötü, ya ben ne yapacağım, ya nereye gideceğim, ya nasıl olacak, ya yetişmiyor, ya bitmiyor. Aa, hep böyleydim. Böyle olmaması gerektiğini öğrendim. Evet, bir şey yanlış, bir şey yolunda gitmiyor. Öyleyse bunu düzeltmem gerekiyor. Bu kadar basit. Ben bunu düzeltmeliyim. E, bir şeyler yapmalıyım ki yolunda gitmeye başlamalı. Bunun bilincine vardığımda her şey çok daha güzel oldu.
Mezun olduktan sonra Ne yapmayı düşünüyorsun? Hangi alanda ilerlemeyi düşünüyorsun? Ya da bambaşka bir meslek mi düşünüyorsun?
Aa, çok can sıkıcı bir soru oldu.
Yine can sıkıcı bir soru oldu.
Çok can, böyle ruhum çekildi, damarlarım daraldı falan.
Ama şöyle bir şey diyebilir miyim? Burada sadece bize planlamayı öğretmiyorlar.
Çok haklısın.
Bize en başta hayat bilgisi öğretiliyor.
Kesinlikle.
Öğrendiğimiz programlarla biz birçok yerde, başka alanlarda çalışabiliriz. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Çok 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 haklısın. Gerçekten çok haklısın. Zaten dediğim gibi beni tatmin ediyor deme sebebim bu. Biz sunum öğreniyoruz. Biz topluluk önünde utanmadan, çekinmeden konuşmayı öğreniyoruz. Biz sert eleştiriler bile olsa onun altından kalkmasını öğreniyoruz. Biz grup çalışmasını öğreniyoruz. Takım nedir, ekip nedir, ekip ruhu nedir bunu tadıyoruz. Biz zaman planlamayı öğreniyoruz bu okulda. Dediğin gibi fotoğrafçılık öğreniyoruz. Bilgisayar programları öğreniyoruz. Yani bunun ucu bucağı yok. Sadece teorik dersleri hani katmadan bunları söylüyorum. Teorik dersleri katacak olursak ekonomi biliyoruz, istatistik biliyoruz, sosyoloji biliyoruz, tarih biliyoruz. Her <laughs> alandan bir şey, siyaset biliyoruz.
Çünkü bilmek zorundayız.
Her şeyi bilmek zorundayız. Öncesinde şey diyordum, nasıl olacak ya? Niye her şeyi biz biliyoruz diyoruz. Ama şu an baktığımızda bilmek zorundasın. <laughs> Yapmak zorundasın. Ama ben bunları bir zorunluluk olarak görmüyorum. Zevkle, böyle iştahım kabararak öğreniyorum. Daha çok istiyorum hatta. Çok farklı alanlarda çok farklı şekilde geliştiriyor bizi. Ben açıkçası bunun ekmeğini yiyorum. Farklı alanlarda da çalıştım. Çalışmaya da devam ediyorum. Sunum bir kere çok önemli. Kendine olan özgüvenin çok önemli. Bizde o fazlasıyla var. Özgüven ediniyoruz çünkü. Çünkü o tahtaya çıkabilmek için, o jüri karşısında ezilip büzülmeden yaptığın şeyin arkasında durabilmek için yanlış da olsa bir özgüven gerekiyor.
Yanıt veren.
Ve bizde bu fazlasıyla var. Planlama üzerine açıkçası akademik olarak düşünmüyorum. Çünkü ortalama berbat. Diyeceksiniz altı yıldır okuyorsun, bu kadar övüyorsun, bu kadar harika bilmem ne diyorsun, ortalaman neden berbat? Orayı sormayın. <laughs> O kısmı direkt geçiyoruz, es geçiyoruz. Ortalamam çok kötü. Bu yüzden akademik düşünemiyorum. Ama elbette ki bir ofiste çalışmaktan ziyade bir ofis kurma hayalim vardı benim bir zamanlar. <laughs> Benimki daha büyüktü, sizinkiyle.
Eminim
<laughs> En yakın arkadaşınla ofis açarsın falan böyle.
başka kimse
Ya bilmiyorum, kamu çok bana hitap etmiyor. Kadıköy Belediyesi'nde staj yaptığım dönemde çok şey gelmişti. sekiz beş falan. En azından zaman olarak hani hayatın geri kalanı sana kalıyor ama Ne bileyim, ruh, ruhsuz geliyor.
Seni tatmin eden seni, evet seni
Yani bildiğin şeylerin üstüne hiçbir şey koymadan e, sadece bildiğin şeyleri tekrarlamak çok şey geliyor, çekici gelmiyor açıkçası.
e, bu belediyeye de bağlıdır. Aynen. Biraz belediyeye de bağlı.
Benim istediğim bu değil. <laughs> Ben bunu isteyemiyorum.
Evet.
Belki mezun olduğumda bir plancı da olmayabilirim. Farklı bir sektörde bile olabilirim. Bilmiyorum, dediğim gibi bu çok e, düşünmeye çalışıp ama düşünmediğim bir gerçek. <laughs> Biraz daha şöyle halının altına süpürüyorum ben onu, öyle diyelim. Düşündükçe çünkü açıkça şöyle bir şey var. Öncesinde önümü görebiliyordum. Biraz pandemi etkiledi. Pandemiden kaynaklı şu an ne düşüneceğimi bilemiyorum. Yani genel bir şey bu. O yüzden çok üstünde durmamak daha iyi. <laughs> Açmamak daha iyi mesela, bu konuyu hiç açmamak gerekiyor. Bazı gerçeklerle yüzleşmek gerekiyor. Mesela hocaların yaptığı kritikleri ben hep şey olarak algılardım. Sanki hoca orada hani proje hakkında bir şeyler anlatırken benim kafamda şu geçiyor. Berf geri zekalısın, salaksın sen, yapamıyorsun falan. Hani bunu hep kendi kendime söylerdim. Bu olduğu zaman başarısızlık kaçınılmaz. Bunu yapmamak gerekiyor. Orada gerçekten kulağı açıp, aa evet hocam burada aslında projemdeki bir hatayı, hata da değil, farklı bir yöntem olması gerektiğinden bahsediyor diyebilmek gerekiyor.
Bazen şahsi de konuşmuyorlar hatta.
Hiç şahsi konuşmuyorlar ki. Hiçbir hoca hani senin karakterin şöyle, sen anlamıyorsun falan. Öyle bir şey yok. Sadece şey diyor.
Bazen sınıfı anlatmak için senin projeni.
Bu proje diyor mesela, yol buradan geçmeyecek. Yol çünkü buradan geçerse eğimden kaynaklı olarak sıkıntılar yaşarsın tarzında bir şey.
Hoca beni seviyor.
Benim orada kafam, sen geri zekalısın, o yol oradan mı geçer falan hani. Arka planda bunlar çalıyor falan. Böyle olmaması gerekiyor. Ve ben kritikten ziyade her zaman jüride daha fazla şey öğreniyorum. Ve şu da çok önemli. İki şey çok önemliymiş, pardon. Kendi kritiğinden ziyade arkadaşlarının kritiği de çok önemli. Aptal insan hata üstüne hata yapan insandır. Akıllı insan başkalarının hatalarının üstünden hata yapmayan insandır. Başkalarının hatalarını görüp kendisini ona göre toparlayan kişidir. Yani bizim de akıllı olmamız gerekiyor. Ben mesela sınıfın bütün kritiklerini dinlerdim. Not alırdım, onları anlamaya çalışırdım.
Bu eski Berfi mi, yeni Berfi mi? Her zaman böyle mi?
Eskiden çok değildim. Çünkü yorgun oluyorsun, çok şey yapamıyorsun. Ama son zamanlarda yani dediğim gibi o kalma şeyinden sonra şey oldum böyle. Evet, bir şeyleri dinlemem, değiştirmem gerekiyor. O yüzden arkadaşlarımın kritiklerine daha fazla önem vermeye başladım. Not almaya başladım. Hocalarım ne söylerse söylesin, aa işte söylüyor da beni ilgilendirmiyor ya, benim projemle ilgisi yok demedim. Her şeyi dinledim. Sanayi çalışanı dinledim, tarım çalışanı dinledim, turizm çalışanı dinledim. Çünkü er ya da geç bir yerde karşıma çıkıyor bu. Olması gereken bu. Şuna çok dikkat etmek gerekiyor.
Grup seçimleri olduğunda biz konu seçimleri de yapıyorduk. Tarım, sanayi, altyapı, ulaşım, nüfus vesaire vesaire böyle on yedi tane, yirmi tane parametre var. Her projede bence aynı konu başlığı seçilmemeli.
Evet.
Hep farklı insanlarla farklı konu başlıkları üzerinde çalışılmalı. Ben hep böyle yaptım. Hep farklı. Bitki örtüsü çalıştım, tarım çalıştım, sanayi çalıştım, nüfus çalıştım. Çünkü böyle olmalı. Her yıl, her projede farklı bir şeyler kazanmamızı sağlıyor.
Ama
Toparlayacak olursak burada çok fazla sinek var. Beni yediler. Çok güzel bir sohbetti. Ben çok konuşmayı seven bir insanım zaten.
kanal hakkında
Kahveye bayıldım. Bir de büyük boy. Hiçbir şekilde masraftan kaçınılmamış. Bu beni çok mutlu etti. Açıkça söylemek gerekirse altı yıldır buradayım. Yaptığım en zevkli şeylerden bir tanesi bu oldu sanırım. Çünkü bölüm hakkında konuşmayı da çok severim ve kendim çok fazla sıkıntı, zorluk yaşadığım için bölümü tercih etmeye kalkan insanlara küçük de olsa bir uyanış, küçük de olsa bir ışık yakabildiysem ne mutlu bana. Çok sevinirim. Bence çok faydalı olmuş, çok tatlı olmuş. Çok mutluyum. Tabii gel.
Çok teşekkür ediyorum özellikle sana. İlk konuğum oldun. Ben de buna neden başlamak istedim? Çünkü bölümü araştırırken bu konu hakkında hiç bilgi edinemiyorduk. Dışarıda, YouTube'da vesaire. Bu alanda bir boşluk var. Onun altını bir nebze olsa doldurabilirsek yeni seçecek olan arkadaşlar en azından biraz bilinçli olarak gelmiş olurlar.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Ee, ayrıca bir aktivite bizim için. <laughs> Şey diyormuşum, bölümün ekmeğini buradan yemeyi <laughs> düşünüyorum.
<laughs> Eğleniyoruz bir anda. <laughs> Çok tıklayın, çok tıklatın.
Merak ettiğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Esen kalın. <laughs>
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.